Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
Müzik grubu. He? Bu harika bir şarkı.
Evet dostum, enstrüman çalabilmek harika bir şey olmalı.
Bence bunu takım halinde yapmak daha da güzel olmalı.
Haklısın. Keşke bizim de bir müzik grubumuz olsa.
Benim harika bir fikrim var. Hadi herkes en sevdiği enstrümanı seçsin.
Yaşasın!
Yaşasın!
Şu kamyonlara baksana. Şimdi de müzik grubu kuruyorlar.
Ne? Müzik grubu mu? Acilen onlara katılmalıyım. Hep bir müzik grubuna katılmak istemişimdir.
Hayal kurma Mıngır. Sen onlarla aynı grupta olamazsın.
Nedenmiş o?
Çünkü onlar pilli, sense kurmalı oyuncaksın. Bizim enerjimiz öyle oyuncaklarla oynamaya yetmez.
Ama ben müziği çok seviyorum. Müzik yapmak ve bütün gün müzik dinlemek istiyorum. Bizim bir radyomuz bile yok.
Üzülme dostum. Hem radyomuz olmayabilir ama daha harika bir şeyimiz var.
Neymiş o?
Bekle, birazdan göreceksin.
Davulda Homur.
Klavyede patakop.
Ve gitarda Gumur!
Ve kazuda ınga.
Hemen provalara başlayalım. Önümüzde çok uzun bir yol var.
Aa, bir dakika. Öncelikle grubumuza bir isim bulmalıyız. Mesela Yuvarlanan Tekerler.
İşte bu harika. Grup Yuvarlanan Tekerler.
Peki şarkıları kim söyleyecek?
Bundan kolay ne var? Tabii ki ben solist olacağım.
Bunu yapabileceğinden emin misin?
Neden yapamayayım ki?
Çünkü sesin biraz
Ne?
Yuvarlanan tekerlek.
Evet dostum, kulak sağlığımız için Patakop'un solist olmasını tercih ederim.
Peki, öyle olsun.
Solistimizi seçtiğimize göre sıra şarkı yapmaya geldi. İlk şarkımızı besteleyip ardından onu güzelce kaydedeceğiz. Sonra da şarkımız herkesin diline dolanacak ve biz de ünlü olacağız. Ünlü olunca her gün uyuyacağım.
Zaten her gün uyumuyor musun?
Olsun, o zaman ünlü biri olarak uyuyacağım.
Hadi boş boş konuşmayı bırakalım da çalışmalara başlayalım. Gitar çalmak için sabırsızlanıyorum.
Şimdi gözlerini açabilirsin.
Hey, bu da ne?
Bu bir plak çalar. Şimdi istediğin kadar müzik dinleyebiliriz.
Sahi mi? Bu nasıl çalışıyor?
Bekle, ben şimdi onu çalıştıracağım.
Çok heyecanlıyım.
Aa!
Hey, Tıngır, iyi misin?
Ben iyiyim ama sanırım bu şey çalışmıyor. Baksana plak dönmüyor.
Peki, plağı biz döndürsek?
Nasıl yani?
Dostlarım, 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 dostlarım.
Ne?
Hı?
Arkadaşlar durun. Çok gürültülü çalıyorsunuz. Daha kendi sesimi bile duyamıyorum. İyi bir grup olmak için önce birbirimizi duyabilmeliyiz. Herkes kendi sesini çok açarsa birbirimizi dinleyemeyiz.
Pekala, öyleyse daha sessiz çalalım.
Hadi yeniden başlayalım. Son, 2, 3, 4.
Dostlarım ve ben ne kadar da şeyiz.
Neyiz?
Bilemiyorum.
Hadi ama dostum. Daha sözleri yazmadın mı?
Acele etme Gumur. Bu zannettiğin kadar kolay bir şey değil.
Hadi bir daha başlayalım.
Peki, bu sefer yapacağım.
Son, 2, 3, 4.
Dostlarım ve ben, dostlarım ve ben.
Aa, bu böyle olmayacak. Madem sen söz yazamıyorsun, o zaman ben de kendi sesimi açarım.
Ben de daha gürültülü davul çalarım.
Öyle mi? O zaman bu grubu dağıtıyorum.
Grubu mu dağıtıyorsun? Asıl biz gruptan çıkıyoruz. Hadi yuvarlanan tekerler, yuvarlanalım.
Siz bilirsiniz. Ben de kariyerime tek başıma devam ederim.
Pekala, hazır mısın?
Evet patron.
3 deyince başlayalım. 1, 2, 3. Hey! Sanırım işe yaradı.
Evet, yaşasın.
Hadi daha hızlı. <laughs> Yahoo!
Yuhuu!
<laughs>
<laughs> Yaşasın!
Yaşasın! Hey! <laughs>
<laughs> Dostum, sanırım benim gücüm.
Aa! Yine duracak zamanı buldun. Aa! Aa!
Hadi çalışmalara başlayalım. Şarkımızın adı Yuvarlanan Tekerler.
Yuvarlanan tekerler, ne kadar da şekerler.
Neyse ki gürültüden kurtuldum. Artık kendi zevkime göre şarkılar yapacağım. Şarkılarımda sevdiğim şeyleri anlatmalıyım. Uçmak ne güzel. Uçmak ne güzel. Uçmak ne güzel. Of, olmuyor. Yapamıyorum. Bir türlü şarkı yazamıyorum. Bu melodi gayet güzel oldu. Keşke şurada da bir gitar melodisi girse. Sonra da bir davul. Ama maalesef şarkıma eşlik edecek dostlarım yanımda değil. Ve dostlarım yanımda yokken hiçbir şeyin anlamı yok. Hey, buldum galiba.
Yuvarlanan tekerler! Ne kadar da şekerler!
Dostum, şarkı çok güzel ama başka sözümüz yok mu bizim?
Şimdilik bu kadar yazabildim.
Ayrıca sesin yorulmuş olmalı. Çünkü kulaklarımı tırmalıyor. Biraz sessiz kalıp kafa dinlesek iyi olacak. Benim başım ağrıyor.
Dostlarım yanımda yokken hiçbir şeyin anlamı yok. Uçmak bile zevkli değil.
Canım istemiyor.
Hey, bu ne güzel bir şarkı.
Dostlarım yanımda yokken hiçbir şeyin anlamı yok.
Dostların artık yanında.
Maceralara hazırız. Homur gumur ve patakop.
Homur, gumur ve patakop.
Harika bir
Harika bir
Harika bir
takımız.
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 Vay canına, bu şarkı harika. Hemen kaydedip bir de klip çekmeliyiz.
Klip mi? İşte bu çok iyi bir fikir. Ben yönetmen olurum ve harika bir klibimiz olur.
Neden sen yönetmen oluyormuşsun? Ben neden olamıyorum?
Çünkü yönetmen ben olmalıyım.
Hayır ben.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. En iyisi yine başlamayalım. <laughs>
<laughs>